Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyadan göçüşünden kısa bir süre sonra sahabiler dünyanın yarısından fazlasını fethettiler. 10 yıl gibi kısa bir süre içerisinde dünyanın yarısından fazlası fethedilmişti. Allah-u Alem Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında bir elçi sahabi Doğu Roma İmparatorluğu'na gitti. Elçilik göreviyle vazifeli olan sahabi efendimiz Doğu Roma İmparatorluğu'nun karşısına gittiği zaman imparatorluk makamındaki o şarlatanın yanında bulunan bazı papazlar o sahabi efendimizi kızdırmaya çalıştılar. O papazlardan birisi İfk hadisesinden konu açtı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a zina iftirası yapmıştı münafıklar. Ancak daha sonra bunun bir yalan olduğu, bir iftira olduğu açık seçik bir şekilde ispatlandı. Ehl-i Beyt çok zor bir imtihan sürecinden geçti. O kara papaz işte bu mevzuyu diline doladı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın zina suçlamasıyla itham edilmesini garip bir hadise olduğunu söyledi. Bu olay için garip bir olay diye bir söz söylemişti orada. Sahabi Efendimiz de ona şöyle bir cevap verdi. Evet, çok garip bir olay. Hazreti Meryem'in olayına ne kadar da benziyor. Meseleyi bilenler cevabın ne olduğunu çok iyi bir şekilde anladılar. Nitekim Hazreti Meryem de vakti zamanında zina suçuyla bir iftiraya uğramıştı. Kendisine zina isnadı yapılmıştı. O sahabi efendimiz burada şunu ima ediyor. Hazreti Ayşe zina ithamına maruz kaldı. Tıpkı Hazreti Meryem gibi. Bu onun izinden gittiğinin bir alametidir. Yahudiler Hazreti Meryem gibi pak, temiz bir validemize zina ithamında bulundular. Böyle bir iftira yaptılar kendisine. Siz de tıpkı onların iftira attığı gibi Hazreti Ayşe'ye zina iftirası atıyorsunuz. Bu da sizin o Yahudilerin izinden gittiğinizin bir göstergesidir. Siz aynı o münafık Yahudilere benziyorsunuz. Hazreti Ayşe'nin durumu da aynı Hazreti Meryem'e benziyor.